Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle yeni 2.9 config'i yaptım. Ama bir saniye, sen abone olmadan geçmiyorum. 1, 2, 3. Neyse verdiğim dosyayı indirin ve uygulamamız olan ZArchiver'i açalım dostlarım. Evet dostlarım, dosyamız indirildi şimdi. Uygulamamız olan ZArchiver'e gidiyoruz. Evet dostlarım, şimdi verdiğim dosyayı açın. Fark ettiyseniz içinde birinci adım ve ikinci adım var. Birinci, ikinci, L. Neyse 60 FPS seçin bu arada. Birinci kopyalayın ve tencengi bulun. L. Data. Şimdi alttaki ponaya basın ve yapıştırın. Ben geçeyim. Evet, şimdi tekrardan verdiğim dosyaya gidin. Evet, şimdi adım 2 dediğim gibi yani onu da seçebilirsiniz. O kalmış. Evet, aslında izlemeye gerek yok canlarım, çünkü adım 1'deki aynı şeyleri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kopyalıyoruz. Data. L. Tencek bulun. Finali yani sonunda yapıştır yaparak hayırlı uğurlu olsun. Sonunda ve hele şükür. Bu kadar. Kanala abone olup atmayı unutmayın canlar. 7'den sonra yeni config gelecek.
Delidir, yakalayın. Deli. <laughs>